Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa ve bu da Ömer. Gördüğünüz gibi amuda kalkan çocuk, sakallı dede.
Ha, tamam.
Bugün Gang Beasts'te sizlere hızlı bayıltma ve adam tam sizi atarken kurtulma taktikleri vereceğim.
Geç onu da deneyeyim.
Birkaç taktik var elimde, onları vereceğim sizlere.
Direkt taktik.
Şimdi birinciden başlayalım. Ömer böyle amuda kalkacak, bana taktikleri göstereceğim. Şimdi arkadaşlar birinci taktiğimiz şöyle.
Ben
Bir elinizde kişiyi tutarken o hareket ettiği zaman siz sürekli onu takip edecekmişsiniz, takip ediyorsunuz gördüğünüz gibi.
kum torbasıyım.
Ve bu sırada da kafayla açıkta olan elinizle şöyle yumruk atacaksınız. Bakın şöyle. Mesela sol klikle tutuyoruz. Sağ klikle vuruyoruz ve sağ klikle vururken CTRL'ye de basıyoruz. Bakın şöyle. Ve zaten o bizden kaçmaya çalışsa onu sürekli takip edeceğiz. Elimiz onda tutulu şu an. Ve böyle de bizden kaçamayacak. Sürekli bayıltacağız onu. Bu birinci bayıltma taktiğimiz arkadaşlar. Adamı tutarak bayıltma taktiği bu. Daha hızlı bir bayıltma taktiği de biliyorum. Onu da vereyim. Bu taktik şöyle çalışıyor arkadaşlar. Yumrukla veya kafayla çalışan tüm tuşlara basacaksınız. Yani şöyle. Sağ tık, sol tık, bunlara ilk önce basacaksınız. Bakın şöyle sağ tık, sol tık aynı anda sürekli. Bakın sağ tık, sol tık. Bir de sağ tık ve sol tıka basarken onlarla beraber sürekli kafa kafa atacaksınız. Bakın şöyle. Bunlara basarken sürekli kafa atacaksınız. Böyle arkadaşlar. Yani tüm tuşlara aynı anda basacakmışsınız gibi oluyor. Adamı bayıltmayla alakalı olan tüm tuşlara aynı anda basacaksınız. Böyle. Hızlı da bayılıyor. Ve genellikle yavaş uyanıyor bu taktik sayesinde. Çünkü bayağı işe yarayan bir taktik. Mesela bir deneyelim. Bak şöyle tekrar vuruyorsunuz. İyi ayarlamanız lazım. Gördüğünüz gibi hemen bayılıyor. Mesela normal yumrukla bayıltmayı deneyelim arkadaşlar. Bakın ne kadar geç bayılacak. İzleyin. Gördüğünüz gibi bayağıdır vuruyorum, hala bayılmadı bakın. Hala bayılmıyor. En sonunda bayılacak ama şu anda hala bayılmıyor bakın. Gördünüz mü? Daha yeni bayıldı. Arkadaşlar şimdi tam kişi bizi atarken kurtulmayı göstereceğim. Yani amuda kalkarak kişiden kurtulabiliyorsunuz. Yani tam bizi atarken ondan kurtulabiliyorsunuz arkadaşlar. Ömer, benim olduğum yere gel gösterelim. Şimdi kanka sen beni bayıltma, öyle göstereceğiz. Atıyorum siz bayıldınız ve kişi sizi kaldırıyor. Kaldır kanka.
Sizi aşağı atmaya çalışıyor. Siz onu tutacaksınız ve CTRL'ye basılı tutacaksınız arkadaşlar. Bakın. Tüm kliklerle tutacaksınız ve CTRL'ye basılı tutacaksınız. Gördünüz mü? Atamıyor beni. Beni bayıltmadığı sürece atamıyor arkadaşlar. Ve böyle de çıkabiliyorsunuz. Yani
Kanka shift'e basınca da oluyor.
evet, shift'e basınca da oluyor arkadaşlar. Shift'e basınca da kaldırıyor.
Lan!
Ama CTRL birazcık daha iyi oluyor kurtulma amaçlı. Bir de CTRL'ye basılı tutarken Space'e de basılı tutun ki birazcık daha havaya kalksın. Bakın arkadaşlar, göstereyim. Kanka beni atmaya çalışma, ben direkt göstereceğim.
Ellemde.
Bakın şöyle. CTRL'ye basarken Space'e de basılı tutuyorum ve böyle amuda kalkıyor. Bir de size tırmanma taktiği vereyim. Mesela şu duvarda göstereyim size arkadaşlar. Biraz da hızlı anlattım. Detaylı videosunu sonra çekerim. Arkadaşlar şöyle bakın. Sürekli Space'e basılı tutacaksınız ve bir elinizi bırakıyorsunuz. Ondan sonra tekrar tutuyorsunuz. Bıraktığınız eli tuta tuta böyle tırmanıyorsunuz arkadaşlar. Bakın tekrar göstereyim.
Sol klik mi sağ klik?
İsim olarak göstereyim. Arkadaşlar zıpladık, tutunduk. Space'e basılı tutuyoruz. Sol kliği bıraktık. Ondan sonra bir daha tutunduk. Sağ kliği bıraktık, bir daha tutunduk ve ondan sonra da böyle yukarıya çıktık arkadaşlar. Bu da bir tırmanma taktiğiydi. Şu anlık taktikler bu kadar. Elimde başka taktik olursa onları da sizlere yayınlarım. Oyun videosu da gelecek. Gang Beasts gösterdim.
Amuda kalkmayı göstermedin ki.
Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar, bakın. Elinizle istediğiniz yere tutunuyorsunuz. Space'e basılı tutup CTRL'ye basıyorsunuz. Kendi kendine kalkıyor. Space'le CTRL'ye aynı anda basıyorsunuz ama da kalkıyor. Şöyle arkadaşlar. Bakın buraya tutunduk. Şöyle amuda kalkabilirsiniz. Dediğim gibi şu anlık taktikler bunlar. Bayıltma taktikleri gerçekten çok işe yarıyor. Onları kullanmayı unutmayın. Bir yerden çalgı yok. Tamamen ben buldum. Oynuyor oynuyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.